Efendim bir haftalık aradan sonra sevgili dostum Gökalp İçer'le yine birlikteyiz. Bugün de her zaman olduğu gibi hem Türkiye gündemini hem de dünya gündemini kendisiyle değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz Gökalp Bey. Ben mi hoş geldim, sen mi hoş geldin?
Sen hoş geldin abi. Bu sefer arabalar sende, motor bende. Evet, böyle bir değişikliğe gittik.
Plakaya dikkat ettin mi? S G.
Selçuk Geçer. Speedster üç yüz elli altı. Çok yok. Replikaları çok var Türkiye'de. Diğeri altmış dokuz Corvette abi.
Corvette.
Evet.
Bu mu bu mu abi?
Soru bile değil bu iş abi. Kırmızı evet.
Öyle mi diyorsun? Motoru niye aldın abi?
Abi o hanımın hediyesi. O yüzden orada <laughs> garantiye alalım.
Ha, garanti alalım dedin, o tarafa al.
Evet, evet.
Anladım. Peki.
Başına bir şey gelmesin dedim.
Peki abi. Ne oluyor kriptolarda?
Abi şimdi kriptolarda çok hikaye var.
Hı.
Fed'den başlayan bir şelale var. Arka arkaya negatif bir sürü haber geldi. Onları anlatırız uzun uzun.
Hı hı.
Ama ana konunun aslında Ethereum'dan türetilen bir üründen kaynaklandığını biliyoruz. S-Ether diye bir ürün. Celsius'un katıldığı, Celsius Network'ün katıldığı, içerisine Three Arrows'un katıldığı, sonra bailout'ların, batışların adının geçtiği sarmalla çöküşün hızlandığı bir yerde aslında kripto. Fed etkisi var mı? Evet var. Fed'in de etkisi var içeride. Hatta önce Fed'i konuşalım, sonra diğer taraflara geçeriz. Çünkü kriptodaki hikaye biraz uzun.
yetmiş beş baz puan faiz arttırdı.
Normalde aslında benim beklentilerimin böyle bir tık daha agresif yani. Ben elli civarında olsun beklerdim yani. Sen yetmiş beş bekliyordun ama elli olsun civarında beklerdim.
Hı.
Bir tık daha agresif. Bayağı da bold konuştu yani. Hem şeyde statement'ın ardından, o açıklamanın ardından e, agresif konuştu.
Çok agresifti bence.
Orada söylediği şey de aslında büyümeden feragat edebilirizdi. Alt cümleleri oydu.
Hı hı.
Baktığında işte herkesin diline pelesenk konuşuyor insanlar. bin dokuz yüz doksan dörtten beri yapılan en agresif faiz arttırımı bu. Toplamda da yıl sonuna kadar yüz yetmiş beş baz puan daha artış sinyali verdi. Tüm dünyada aslında bir sıkılaştırma evreninde olduğunu biliyoruz. Onu da biraz konuşacağız. Ama Fed özelinde genel olarak da büyüme beklentilerinin aşağıya, enflasyon beklentilerinin de yukarıya revize edildiğini görüyoruz. Kendisi de net nette toplamda şey dedi. Genel halkı ezdirmeyeceğiz, enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz dedi. Baktığında bayağı aslında sosyalist bir söylem.
Amerika'da üstelik.
Amerika'da evet. Alt kalemlerine bakıyorum. Çok da üstünde durmayacağım çünkü bütün hafta bu konuşuldu. Sen de defalarca anlattın.
Hı hı.
Tüketim kaynaklı büyüme olduğunu, yatırımda büyümenin zayıf kaldığını söylüyor. Aslında ücret artışlarının çok yukarıda olduğunu hala söylüyor açıklama.
Hı hı.
Yani Powell'ın konuşması değil, açıklamanın met- metinden bahsediyorum.
Hı hı.
Ekonomide bir yavaşlama işareti yok diyor ama burada kafalar karışık. Çünkü yüksek faiz arttırımı ile birlikte resesyon endişeleri daha fazla dile getirilmeye başladı, başlandı. Hem J P'den, Goldman'dan, Rabobank'tan, yani yatırım bankalarının şey, yatırım raporlarını okuyorum. Resesyon daha fazla dile getirilmeye başlandı. Öyle olduğu için de aslında ilk başta endeksler S and P, Nasdaq önce bir alındı, sonra satıldı. Neden alındı? Çünkü haber sızdı. Yani İnsanların genel olarak beklentileri elli baz puan civarıydı. Hafta içerisinde yetmiş beş fiyatlanmaya başladı. Ekstra yetmiş beş ile birlikte endekslerde satış başladı. Sonra Wall Street Journal'da bir haber çıktı. Haberle birlikte de aslında sızdığını insanlar söylemeye başladılar. Statement'ın açıklanmasının hemen ardından sonraki alışın sebebi de bu. Çünkü yetmiş beş mi yetmiş beş geldi, okey.
Tamam, gerçekleşti yani.
Yani gerçekleşti deyip aldılar, sonrasında sattılar ama tekrar.
Hmm.
Kripto paralar da bayağı eşgüdümlü gitti.
Faizde yüz sinyali var mı sana göre?
yüz baz puanlık artış mı diyorsun? Fed'de mi? Bayağı bold gelir bu bana yani. O kadar beklemem. Bir sonraki toplantıda da yetmiş beş olur. Olmasını yazıyor insanlar. Beklentiler o yönde. V I R P dediğimiz faiz olasılıklarından, yani aslında trade edilen ürünlerin, yani işte tahvillerin ve yapılandırılmış ürünlerin, structured products dediğimiz ürünlerinden geri getirilen bir tahminleme yöntemi var. Ya, olasılık ortaya çıkıyor da o olasılıkların atfettiği değer de yetmiş beş ve elli elli gitmesi yönünde faiz arttırımının. Genel olarak insanların enflasyon beklentilerinin bozulmasından kaynaklı böyle bir sert faiz arttırışına gittiğini söyledi. Statement'ta da var, ağzıyla da söyledi Powell. Enflasyon beklentilerinin bozulması ne demek? Enflasyon zaten sekiz nokta altı, sekiz nokta dört neyse artı arta gidiyor her ay. Ama beklentilerin bozulması fiyatlama davranışının bozulması anlamına gelir. Şu an nasıl işte biz tasvip ederiz etmeyiz fark etmez ama şu anki yönetim erki şunu söylüyor ya, işte ben marketlerin böyle fiyat arttırmasını istemiyorum, depolara baskınlar falan filan var ya Türkiye'de de. Benzer şekilde insanların fiyatlama davranışları histerik bir hale gelebilir. Bu fiyatlama beklenti davranışları ve beklentiler bozulduğunda da bunun kontrol altına alınması gerekir. Fed diyor ki benim ana rasyonelim aslında bu diyor. Bu önemli. Yani enflasyonun kötü olduğunu görüyoruz. Enflasyon beklentileri de bozulmaya başladı. Bu önemli. O yüzden de geri çekmeye çalışıyorlar bunu falan. Sonrasında da yaklaşık toplam küresel piyasalardan iki trilyon dolar, milyar değil, iki trilyon dolarlık varlık silindi. S and P beş yüz, Dow, Nasdaq hepsi yani DAX, Max hepsini sattılar.
Peki E C B ne yapmaya çalışıyor abi?
E C B'de borçlanma maliyetleriyle başa çıkmak için çevre ülkelere baktıklarını söylüyor. Biz hep söyledik bunu. Hep çevre ülkeler ve periferi dedikleri ülkelerinden dolayı bu kadar agresif olamayabilir E C B, Avrupa Merkez Bankası dedik.
Hı hı.
Şu an bir tık daha, o günden bu yana bir tık daha aslında agresif baktığında ama yine de bir B O E kadar, Fed kadar değil.
Değil.
Ya da işte Arjantin kadar olamaz. Mümkün değil öyle bir şey yani. Şuraya geleceğim. E C B çok su kaldırır ve çok başlı başlı başına bir konu ama orada Euro'nun geldiği seviyeden ben rahatsız olduklarını düşünmeye başlıyorum yani.
Pariteden.
Pariteden, evet. Euro'nun geldiği seviyeden rahatsız olduklarını düşünmeye başlıyorum. Bu arada tüm hepsi bu sefer sıkılaştırma yarışına girdi. Kim girdi? Hepsi tüm küresel bakıyorum piyasalara.
Hong Kong açıkladı, Peru açıkladı, Polonya açıkladı, Portekiz açıkladı.
Tam öyle abi.
Hep faiz artışı.
Aynen.
Brezilya açıkladı.
Hong Aynen abi. Söyleyeyim ben rakamları sana.
Söyle abi.
Tayvan on iki buçuk, Arjantin üç yüz puan arttırdı.
Hı.
Körfez ülkeleri arttırdı mesela. Birleşik Arap Emirlikleri yetmiş beş arttırdı. Kuveyt yirmi beş arttırdı. Suudi Arabistan elli arttırdı. Körfez ülkeleri de faiz arttırıyor şu an. Peru, Polonya sen söyledin. Sırbistan, Özbekistan hepsi sıkılaştırıyorlar.
Avustralya elli baz puan arttırdı. İngiltere arttırdı. Bank of England biliyoruz.
Beşinci kez.
Evet. Şimdi bakıyorum bunların ötesinde neredeyiz, nasıl bir fiyatlama var diye. Hindistan mesela dört nokta dokuz. Yani biz kendi ligimize bakalım hadi.
Hı.
Yani işte gelişmekte olan ülkelere, kırılgan beşliğe bakalım. İşte ekonomi olarak birbirine benzeşen yerlere bakalım diyelim hadi. dört yetmiş beşte Güney Afrika, Hindistan dört doksanda ve bir sonraki Ağustos'taki toplantıda yüzde iki yüz altmış faiz arttırım ihtimali var. Az önce bahsettiğim gibi türev ürünlerden geri getirilen bir olasılık bu. Yeni Zelanda'ya bakıyorum. Yeni Zelanda bizim ligimizde bir değil bu da. yüzde ikide faizi, yüzde iki yüz faiz arttırım ihtimali var. Amerika yüzde iki yüz yetmiş yedi bir sonraki. <laughs> Geçen şeyde yayında bahsetmiştik bunu. Kanada yüzde iki yüz altmış, İngiltere yüzde iki yüz yirmilerde falan. Bizim ligimiz Güney Afrika dört yetmiş beş, Hindistan dört doksan söylemiştim. Endonezya yüzde üç nokta elli faizle. Brezilya on üç yirmi beş bu arada.
Heh, bir tek o yakın bize.
Evet, Brezilya on üç yirmi beş ama Taylor kuralının, Taylor Rule'un imply ettiği, ima ettiği faiz bizde yüzde dört nokta altmış altı, on dört faiz, yüzde on dört nokta altmış altı enflasyon, büyüme vesaire falan filan.
Hı.
Brezilya'da on üç yirmi beş, Brezilya'nın ima ettiği faiz on sekiz kırk beş, yani arada inanılmaz bir delta yok Brezilya tarafından, bizde var. Çünkü o risk primi vesaire falan filan etkileniyor ve bizim enflasyon, negatif faiz, onlar benim konularım değil. Küresel olarak sıkılaşıyor mu? Sıkılaşıyor. Evet.
Peki ne anlama geliyor abi bu?
Ne anlama geliyor? Endekslerde fiyatlama davranışları değişecek anlamına geliyor. Bunun nereye evrildiği ve enflasyonun ne kadar gerisinde kalındığı ile alakalı bir durum bu birincisi.
Hı.
Çünkü enflasyon hala faizlerin üstünde yüksek bir şekilde seyretmeye devam ederse, ki söylemin geneli bu. Küresel endeksler ve hisse senedi piyasası, altın birer hala enflasyon hedge'i olmaya devam edebilir. İkincisi, agresifleşen faiz arttırımları, bu pozitifti risk için. Agresifleşen faiz artırımı, agresifleşen de sıkılaşma söylemleri doların değerlenmesine önce, dolar endeksinin değerlenmesine, sonrasında da riskli varlıkların satılmasına yol açar. Zaten bu testere formasyonundan dolayı insanlar yukarı aşağı yukarı aşağı zarar ediyorlar ve piyasada belirsiz. Teknik formasyonlarının çoğunun bozulduğunu görüyoruz. S and P ayı piyasasına girdi. Kripto paralar için aynı şey geçerli falan.
Peki kriptoya geçmeden önce bir altınla başlayalım. Hani genel olarak bir şey söyledin ama altın hedge vazifesi görmeye devam edecek mi?
Hmm. Hı hı. Abi altında gelmeden grafiğe ve pozisyonlanmaya baktım.
Bu arada altın deyince ons arkadaşlar.
Pozisyon ons altın tabii ki.
Yani gramdan bahsetmiyoruz.
Aslında çarpı gramdan da bahsediyoruz aslında yani.
Da aynen öyle. Tabii canım.
Çünkü o bir taraftan da dolar T L yorumu.
Hı.
Dolar endeksi yukarı diyor muyuz? Diyoruz. Emerging'ler bu arada bu işlerin gerisinde kalacak birçok sebeple. Fed arttırırken arttırdım diyor. Sebepleri de bu diyor. Devam ediyor yoluna. Resesyon riskini göze alıyorum diyor. Ama biz onu diyemiyoruz. İç sebeplerimiz var. Güney Afrika bunu diyemiyor. İç sebepleri var. Brezilya bunu diyemiyor. İç sebepleri var falan. Geçiyorum ama net nette dolar, dolar endeksi yükselecek mi? Yükselecek. Peki altın yükselecek mi? Dolar endeksi yükselecek. Çarpı altın ons fiyatı gram altın yükselecek anlamına geliyor. Altın yükselecek mi?
Altın için iki tane ana görüş var. Bir, enflasyon artacak. Merkez bankaları genel olarak bunun gerisinde kalacaklar. Dolayısıyla altın bir hedge enstrümanı olarak kullanılmaya devam edecek. Buradan alıp grafiğe bakıyorum ve pozisyonlanmaya bakıyorum. Bu fikri destekliyor olan şeyler ve bu bana iki bin yirmi üçün içerisinde iki bin yirmi dörtte altının iki bin üç yüz iki bin dört yüz seviyelerini telaffuz ettiriyor bu durum. Buradan da Türk lirasını al, on sekiz kuru al. Bunun üstüne enflasyon çarpanını, risk primini ve büyümeyi koy. Dolar T L'yi elde et. Çarpı altında da çarpı gram altında bul. Ama hepsi yukarı demek yani. Altın için birinci kamp bu. Ama bu söylem iki bin dört yüz, iki bin üç yüz, iki bin altı yüz geniş üç yüz dolarlık bir bant vereyim. Bu söylem oraya gidene kadar doğru bir enstrüman altın mı sorusunun tam cevabı değil benim nazarımda. Yani ons bazında cevabımın tam değil. Çünkü bir taraftan da bakıyorum enflasyon bu şekilde olmaya devam ederse küreselde altın riskin, riski ile mücadele eden, yani altın riskine açık olan hisse senetleri var. Ne gibi? Altın madeni olan şirketler var. İşte Barrick Gold gibi falan. Bu adamların sanki hisse senetlerini almak, yani Barrick için söylemiyorum ama bu adamların hisse senetlerini almak daha doğru bir yatırım olabilir belki. İşte dividend kazanırsın. Bakarsın dividend dağıtan var. Dividend kazanırsın. Artı enflasyondan kendini hedge ediyor olursun. Net nette dolar pozisyonu taşıyor olursun. Çünkü T L'ye karşı dolar pozisyonu falan falan filan. Bizde tabii böyle şeyler yapamıyorsun. Yani iCrypex'e böyle şeyler yapamıyorsun. Kriptoda neler yapabileceğini de söyleyeceğim birazdan. Birinci görüş bu dedim. İkinci görüşte faizlerin çok agresif artacağı söylemi, piyasaların bozulacağı beklentisi. Bununla birlikte de doların değerlenmesi ve altının kısmi satışlarla karşılaşabileceği kampı var. İki tane kamp. Biri altın pozitif, diğeri altın kısmen negatif diyebiliriz. Çünkü bu söylemin devamı resesyona gidiyor. E, resesyon riski fiyatlıyor adamlar. Hmm. Şurada Morgan'mış. A B D'nin resesyona girme olasılığının yüzde elli olduğunu açıklıyor gelecek yıl iki bin yirmi üç için. Bunları alt alta ekleyin. Resesyon söylemi olduğunda da bu sefer bu da altını kısmen, kısmen destekleyen bir şey. Kripto paralarda abi önce bir niye düştü bu hikaye? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Buradaki hikaye aslında yansımalarını biz göreceğiz kurumsallardan. Hatırlarsın. Patlayan V C'ler, patlayan hedge fonları göreceğiz demiştim. Bunlar daha şu an konuşulmuyor demiştim. Bunlar konuşulmaya başlandı. Ama Ethereum'daki katmerli oldu. Orada üst üste bir sürü şey geldi. Bir Celsius Network diye bir abiler var. Bunlar aslında kripto para, kripto varlıkları mevduat olarak topluyor ve bununla kredi veriyor. Diğer taraftan da Lido diye bir tane şirket var. Bunlar da bizim Ether iki sıfır diyoruz ya, stake. Stake için otuz iki tane Ether'e sahip olman gerekiyor senin. Ama otuz iki tane Ether'in yoksa ve ben bunu da yapmak da istiyorsan sanırım sen bir, bir türev üretiyorlar. Bu türev de tabii ki Ether'i takip ediyor. Diyor ki işte senden iki tane Ether alayım, ondan beş topla top otuz ikiyi topluyor. Burada sana aslında staking fırsatı veriyor. Kilit açıldıktan altı ay sonra da sen bunu alıyorsun. Bu türettikleri ürüne de S-Ether deniyor. Başkaları da bu S-Ether'i alıp başka bir yerde collateral olarak kullanıp faiz vermeye başlıyorlar, yield vermeye başlıyorlar. Dolayısıyla ister istemez kaldıraçlı hale getirdiğiniz bir piyasa ortaya çıkıyor. Birincisi Celsius kaynaklı olarak satılmaya başlanıyor. Maalesef satılmaya başlanıyor. Satılmaya başladıktan sonra panik artıyor ve likidasyonlar başlıyor. Yani pozisyon kapamalara başlıyor. Pozisyon kapamaya başladıktan sonra da piyasadan biz şeyler duymaya başlıyoruz. Ya bu abinin, örnek veriyorum, bir tane hedge fon, Three Arrows diye bir fon Bu adamların zaten hem Luna riski vardı ve Ether'de de pozisyonları likide olmaya başlıyor duyuyoruz. Bunu ajanslar geçmeye başladıktan sonra insanlar tekrar satıyor. Zaten blok satılmış pozisyonlar var. Yani elli bin, elli dört bin, elli sekiz bin Ether'lik blok satılmış pozisyonlar var. Yani piyasanın ilk bin altı yüz, bin yedi yüz hızlıca bin iki yüzlere, bin üç yüzlere düşmesinin sebebi olan pozisyonlar var. Bunlardan dolayı Ethereum maalesef negatif ayrıştı. Ama bu Ethereum'un kendisini sorgulatan bir iş değil. Ethereum'un üzerine yazılmış türevleri sorgulatan bir iş. Az önce merkez bankalarını anlatırken söylemeyi unuttum ama şimdi tekrar aklıma geldi, söyleyeyim. Hatırlarsın burada olasılıklar atfediyoruz dedim. Hmm. Olasılıklar işte Fed'in bir sonraki toplantıda yüzde iki yüz yetmiş faiz arttırım olasılığından bahsettik. Bank of Japan'in toplantısı vardı. Ve bu adamlar yıllardır deflasyonist bir ortamda, yani enflasyon olmadığı bir ortamda aslında. Bakıyorum Bank of Japan'in bir sonraki para politikası toplantısında faiz arttırım şu an eksi sıfır nokta onda fa-, eksi sıfır nokta onda faizleri faiz arttırım ihtimali doğmaya başlamış. yüzde on nokta dokuz yani yüzde on bir civarında. Elbette faiz arttırmasını beklemiyor bu adamdan hiç kimse ama finalde türev ürünlerin bu şekilde fiyatlanmasından derive edilen, türetilen bir olasılık bu. Demem o ki her nasıl biz burada S N B yani İsviçre Merkez Bankası'nın o bir yirmilik Euro frank pegini anlattığımızda bu pegler olur ve bu pegler dağılır. Dolayısıyla bu pegler çok aslında eğer bunu bir net nette temiz audit edebildiğiniz bir collateral'la arkalamıyorsanız, İngilizce kelimeleri artistik olsun diye kullanmıyorum, böyle anlatılıyor çünkü piyasada.
Bunlar, bu, bunlar terim bile arkadaşlar.
Evet.
İngilizce kelime değil yani. Bunlar terim artık yani.
Evet, yani bunu yani bir net nette dol, dol, dolarla ve birebir ürünle arkalamıyorsanız, yani backed etmiyorsanız aslında, dolayısıyla siz veya Bitcoin'le ya da Ethereum'la bunu, yani aslında dalgalanan bir fiyatla ve fiyat riskine maruz bir enstrümanla arkalıyorsanız bu ürünleri, dolayısıyla bu peglerin bozulması da normal olabiliyor. Ve siz bu ürüne bir ürünün üstüne iki üç kez türev yazıp bir gün geldiğinde bu insanlar paralarını çekmek istiyor, isteyebiliyor. Celsius'ta olan oydu. İnsanlar paralarını çekmeye çalıştığında ve siz diyorsanız ki hayır, kapitallerinizi extreme market conditions'dan dolayı, ekstrem piyasa durumlarından dolayı çekemezsiniz diyorsanız bu da piyasa paniğini arttırıyor. Ethereum yaşadığı durum bu. Dolayısıyla o türetilmiş Ether'le Ether'in fiyatının bir olması gerekiyor. Ama türetilmiş Ether'i daha fazla satıyorlar yani. Çünkü adam diyor ki bu tutmayacak bunu ve ben daha ucuza çek kırdırmak gibi daha ucuza satmaya razı oluyorum diyor. Tether'de de aynısı başımıza geldi. U S T'de de aynısı başımıza geldi. Kırdırmaya başlıyor aslında. Daha aşağıda bir fiyat oluşuyor ve insanlar diyor ki S T Ether ve Ether pegi kırıldı. Doğru. Doğru bu söylem, doğru bir söylem yani. O sırada ama arka arkaya bir sürü spekülatif ve hatta kısmen de maalesef manipülatif haberler de çıkıyor. Ben anlamıyorum yani bunu gerçekten akla mantığa oturmuyor benim. Coinbase çalışanların yüzde yirmi beşini neden böyle bir zamanda işten çıkarmaya karar verir? Coinbase'in zaten para üreten bir şirket olduğunu biliyoruz. İşten çıkartma, layoff durumuna gidiyorsa da bunu neden böyle bir piyasa kondisyonunda yapıyorsun sen? Saçmalık gibi geliyor bana. Dolayısıyla ateşe körükle gidiyorsun, yersiz. Piyasada güzel şeyler de oluyor. Güzel şeylere en son geleceğim ama bunun Öncelikle Ether S S Ether, S T Ether, yani Ether'in türevinin peginin kaybediliyor olmasının U S T Terra Luna ile olan bir alakası yok. Burada hala bu riske karşı ve yüzleşen, expose olan hala şirketler olduğunu biliyoruz. Bunların da içeriye para getirdiğini biliyorum. üç A C bunlardan bir tanesi. Diğer taraftan Celsius hala withdrawal'ları tuttu, suspend etti ama hala içeriye yeni bitcoin'ler getirerek bitcoin'li likide olma seviyelerini yukarı taşımaya çalışıyor. Yani stop out olmayı öteliyor yeni bitcoin alarak.
Hmm.
Margin çağrısına girmemeye çalışıyor. Bu arada margin çağrısına giren şirketler de var. Maalesef margin çağrısına giren şirketler de var. Venture capital'ların, yani girişim sermayeleri, batan girişim sermayelerinin çok fazla orada risk taşıyorlarsa ve, ve bu riski kaldıraçlandırdılarsa batan şirketlerin ya da fonların kripto para piyasasının üstünde biraz daha baskı kurmasını bekleyebiliriz belki. Ama Terra Luna ilişkisi burada yok, o net. Yani hala Ether, S T Ether türevi tekrar bir seviyesine doğru korunması belki uzun vadede beklenebilir. Başka haberler duyuyorum. Bir ürünün dolarla ve şeffaf audit edilmiş dolarla, yani gerçekten orada olduğu bilinen dolarla peg edilmesi lazım.
Hmm.
Yani birebir seviyesinde tutulması lazım, arkalanması lazım diyelim hadi. Tether'in de bu konuda soru işaretleri yaşadığını seninle olan ilk yayından beri yaşattığını söylüyorum hep.
Söylüyorsun.
Tether'i sunmak da zorundayız diyorum ICRYPEX olarak. Çünkü insanlar talep ediyor bunu. Ama U S D C'yi de şu an sunuyoruz. Şuna baktım, U S D C ile Tether'in arasındaki geçişe baktık. Bu on iki Mayıs hikayesinden itibaren, Luna hikayesinden itibaren bayağı insanlar U S D C'ye kaymışlar. Bu da bir kenarda kalsın. Dönüyorum. Altcoin'ler tarafında bir satış olduğunu görüyoruz. Majör bizim sunduğumuz projeler var bunların içerisinde. Avalanche gibi. Bunların hakkında bazen çıkan dedikodular da var maalesef. Yani Avalanche'ın üstüne Three Arrows riski taşıdığına dair, iki yüz otuz milyon dolarlık bir risk taşıdığına dair. Daha önce hatırlarsın yine bu burada da şeyden bahsetmiştim. Avalanche bir yatırım aldı. Hatta ben bazen bu yatırımları neden aldıklarını anlamıyorum. Çünkü iş zaten yolunda gidiyor demiştim. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Çünkü yurt dışında da böyle işler vardır. Hissedar olmak için kapısında beklersiniz ve kapısını tırmalarsınız falan. Three Arrows'un Avalanche'da yaptığı şey oydu ama oradakiler kilitli ürünler. Avalanche da zaten bugün Twitter'dan duyuruda bulundu. Onlar kilitli ürünler. Dolayısıyla öyle bir risk olmadıklarını kendileri söylediler.
Hmm.
Ama bu taraftan da AVAX'ı on altı dolara kadar sattılar. Genel olarak piyasaya bakıyorum. Genel olarak piyasanın sentimenti bayağı, algısı bayağı bozulmuş durumda. Eğer Three Arrows'un hikayesi derinleşirse, fonlar ya da V C'lerden şeyler duymaya başlarsak, mesela aklıma gelen ne var? MicroStrategy var. MicroStrategy'nin elinde sağlam Bitcoin var. Dolayısıyla oralarda likidasyonlar olmaya başlarsa, sert likidasyonlar olmaya başlarsa histerik fiyat hareketlerini getirebilir. Genel olarak baktığımda insanların adil değer olarak gördüğü fiyatlar on dokuz bin dolarlar etrafında olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bunun altındaki hareketleri aşırı satım. Şu anda da bence hala o bölgedeyiz. Aşırı satım bölgesindeyiz. Aşırı satım olarak yorumlarım. Ethereum'da bin doların altını, hatta dokuz yüz doların altını diyelim, daha itidalli konuşayım. Bitcoin için de kabaca on dokuz bin doların altını aşırı satım olarak yorumlarım. Çünkü orada daha fazla Bitcoin getiremeyip likidasyon olmaya başlayabilir. Öyle olduğunda da bunun bir karşı bacakları var. O kadar Bitcoin açığa çıkıyor anlamına da gelir. Zaten ilk başta Three Arrow bu ilk hikayeden beş yüz milyon dolar kadar bir kaybı var. Bayağı ayı piyasasında olan, algının bozulduğu kripto para ekosisteminde olduğumuzu söyleyebilirim. Bundan iki hafta önce, üç hafta önce bu kadar değildi. Bir kısmını bunun öngörsek de, yani V C'lerin ve fonların bunun içerisinde olabileceğini öngörsek de algının bu kadar bozulmasını beklemezdik. Şu an olduğu yerde peki ne oldu? Bitcoin ve kripto paralar battı mı, bitti mi? Hayır, batmadı, bitmedi. I M F bu, bu hafta bir şey yayınladı. Dedi ki Bitcoin enerji tüketimi olarak en fazla suçlanan ve en fazla da şey görünen, tukaka olarak addedilen para birimi için dedi ki en çevre dostu neyle karşılaştırıyor? Normal piyasadaki para transferleriyle karşılaştırıyor. Para transferi yoludur dedi. I M F bunu söyledi yani. Buna benzer yayınlanan başka raporlar var. Diğer taraftan Goldman'a bakıyorum. Ethereum'un kendi türevlerine ne dair ürünler sunuyor. Burada abi S T Ether zaten bir Ethereum'un türevi ve o da o yüzden de satıldı dedin az önce bize diyebilirler.
Hı.
S T Ether'den dolayı satılmadı. S T Ether'in iki kez daha türetilen ürünlerinden dolayı satıldı. O da bir yerlerde collateral olarak bırakılıp başka faiz veriliyordu falan. Demem o ki piyasa aslında küresel ve regülatör üst akıl düzeyindeki adaptasyonu artıyor. Zaten birçok piyasada yeteri kadar retail anlamında katılımcı buldu ama üst akıl anlamındaki, yani devlet nezdindeki adaptasyonu artıyor. Bu da iyi bir şey. Yani bu yüzden Goldman'ın haberlerini pozitif buluyoruz. Bu Celsius hikayesindeki, işte onun arkasındaki Alameda Research'ün, onun da arkasındaki başka bir borsanın, söyleyeyim F T X'in falan olmasından dolayı Amerikan regülatörlerinin bu işin üstüne gittiğini biliyorum.
Kısa vade, orta vade, uzun vade.
Şunu net baştan yekten söyleyeyim. Bitcoin'deki yüz bin, Ethereum'daki de on bin dolarlık beklentilerimi hala koruyorum. Çok başındayız işin. Çok başındayız işin. Buradan yeni alım yapayım mı? İki tip yatırımcı yani var elimde, ne yapayım? Yeni alayım, yeni alacağım. Yani fiyattayım ya da kriptodayım. Kriptodayım. Buraya kadar bozmadım, ne yapabilirim? Buradan sonrasındaki satışın daha fazla ileri satış ya da aşırı satış olacağını bilsinler. yirmi binden sonraki satış dalgaları kalıcı ya da düşük oynaklık içeren satışlar olmaz. Şöyle söyleyeyim. yirmi binden sattığınızı hemen ben on sekiz binden yerine koyayım diyemeyebilirsiniz. on sekiz bine gidip on dokuz bine gelebilir fiyat o sırada. Siz on dokuz binden alırsınız, bir daha on yedi bin beş yüzü test edebilir. Ben fazla aldım dersiniz. Bu psikoloji yatırımcıyı dağıtır. Yönetemezsiniz bunu. O yüzden elimde Bitcoin var ve satacağım. Bunu kolay bir yerden satayım derken Allah kolaylık versin derim. Emirlerle yürümek lazım. Sell stoplarla yürümek lazım idi. Yeni almak içinse her ne kadar bir, bir kripto para sahibi ve kripto para borsası sahibi ve işleticisi olsam da yeni almak için gün içinde trade etmiyorsanız ve bu konuda iyi hissetmiyorsanız kendinizi ya da bir uzmandan destek almıyorsanız eğer, yeni almak için, yeni kripto para almak için biraz beklemenizi öneririm. Buna biz konsolidasyon safhası diyoruz ya da akümülasyon safhası diyoruz. E neye bakarak bunu söylüyorum? Bitcoin minerlarının davranışlarına bakarak bunu söylüyorum. Yeni adres yaratımına bakarak bunu söylüyorum. Transaction'larına bakarak bunu söylüyorum falan. Dolayısıyla piyasa şu an piyasa algısı biraz korkan tarafta. Bu algının kısmen biraz düzelmesi lazım. Bunun için de fiyatın dengelenmesi lazım falan. İnsanların bu büyük satışı unutması lazım. Çünkü iki tane biz büyük satış biliyoruz. Bir tanesi iki bin on sekizdeki hikaye, on dokuz binden düşüş. Bir de iki bin yirmideki pandemiden önceki hemen düşüş. üç bin dolarlara kadar falan, dokuz on bin doların çat diye düşüş.
Hmm.
Şu anki pi- piyasa algısının bozukluğu ondan daha fazla. Bakıyorsun abi Bitcoin yirmi binde, yani iki bin yirmideki seviyesinden altı kat yukarıda şu an. Ama piyasa algısı daha bozuk.
Evet.
Nasıl oluyor bu iş diyorsun.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Öyle değil mi?
Tabii.
<laughs> Dolayısıyla bunu biraz aslında şey, o yüzden o yüksek oynaklıklı ve volatil hareketler görülebilir e, diyorum. Bu akümülasyon fazı için biraz beklesinler. Vakit olarak da benim kişisel tecrübem böyle zamanlarda altı ila on iki hafta arasında bir vakit geçirir, geçirilebilir. Bu arada ya ben olsun okey ikna oldum sizin söylediklerinize. on altı on yedi bin, on sekiz bin, on dokuz bin dolarları denediklerini toplayacağım. Dolayısıyla akümüle edeceğim oradan. Zaten o yüzden akümülasyon fazı diyoruz buna. Yavaş yavaş toplayacağım, maliyet yapacağım diyebilir. Böyle söyleyebilirim. Kısa vadede o yüzden bu şekilde davranmakta fayda var. Uzun vadede ise Bitcoin için yüz bin tekrar ediyorum. Ethereum için de on bin dolar beklentimi koruyorum. Şu şerhi koyuyorum. Şimdi bakıyorum hala Three Arrows'a ve diğerlerine likidasyon seviyelerini yukarıya çıkarmak için Bitcoin alıyorlar bu seviyelerden. Dolayısıyla bu buraların korunduğu senaryo için geçerli. Yoksa o zaman bir üç ay daha kaybettirir. Bir iki üç ay daha kaybettirebilir. O şerhe koymak istiyorum yani.
Eyvallah. Peki. Cumhuriyet.
Evet, bu hafta Cumhuriyet'i, geçen hafta Cumhuriyet'i duyurduk. Cumhuriyet'in N F T'leri satışta. Yani bu video yayınlandığında insanlar alıp satabilecekler. Ben de birkaçını alacağım yani. Aldıktan sonra zaten yayınlayacağım Twitter'dan. Cumhuriyet yaptığımız N F T projelerinden bir tanesi.
Heyecanlı mısın?
Cumhuriyet çok keyifli, anlamlı benim için. Çünkü orada büyük bir tarih var. Dönüp bakabiliyorsun. Cumhuriyet tarihi var orada. Ben insanların da bundan bu, bunu bir fırsat olarak göreceklerini düşünüyorum bu arada yani.
Ali Nesin de çok önemli bence.
Ali Nesin var. Ali Nesin, tabii Nesin Vakfı'nın da N F T'leri var. Bir de token olarak şundan bahsedeceğim. Hı. Biliyorsun Gamer Arena'nın içerisindeyiz. Gamer Arena çok güzel gidiyor.
Süper.
Ee, çok güzel gidiyor. Yakında bir D E X listelemesi olacak onların. Ve içerisinde de bu yıl içerisinde dokuz tane daha oyun eklediler. Ve farklı bölgelerde, öncelikle MENA, farklı bölgelerde de açılmak üzere Gamer Arena. Sonra vay ben duymadım bilmiyordum demesin hiç kimse. İyi gidiyor proje. Bunu da bir not olarak düşmek istedim yani.
Bu arabayı bana veriyordun değil mi?
Evet abi.
Nasıl yancı adam değil mi?
Yok, o bir bölü yirmi dört galiba. bir bölü yirmi dördünü, bir bölü on sekizini onların hepsini alabilirsin abi. Onlarda bir sorun yok.
Alabilirim. Tamam. Emanet olarak bırakıyorum burada. <laughs>
Peki. Kiraya ver bize.
Otoparka bırakıyorum abi.
Aynen, kiraya verebilirsin bize abi.
Ama çok güzel ya sahiden. Ben seviyorum bu tip arabaları.
Estetik değil mi?
Estetik çok güzel abi. Porsche oldum o da sevmişimdir. Ama Corvette'e diyecek bir şey yok. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin. Eyvallah.
İyi pazarlar diliyoruz. Hoşça kalın.
İyi pazarlar herkese. Çok sağ olun.